Merhaba dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz, sağlığınız, saatiniz umarım yerinizdedir. Valiant Hearts'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde hatırlarsanız Karl'ın oğlu ölümcül bir hastalığa yakalanmıştı ve bu da Karl da kaçmak istiyordu savaştan. Çünkü savaş hiç bitmeyecek gibi duruyordu. Yani ya bir tarafta oğlu var ölümün pençesinde, bir tarafta savaş var. Büyük ihtimal savaştan kaçmaya çalışacağız. Evet, lafı da fazla uzatmadan devam edelim. Tıklayın, bu bizim Karl işte. Buralar terli. Karl'la bu arada sanki ilk defa oynuyoruz ya. Çok güzel. Kerpeten lazım diyor. Okey. Bu arada like atıp abone olmayı unutmazsanız ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tamam, kerpeten orada. Bizim eleman orada. Tamam. Et istiyorsun sen. Esir kampı Fransa. Bu arada Discord'umuza mutlaka gelin. Tamam, burada sucuk varmış. Burada biz... Herkes bir şey istiyor ya. Sıçacağım böyle işin ağzına. Ne istiyorsun? O ne o? Niye herkes bir şey istiyor abi? Vallahi herkes bir şey istiyor ya. Ne istiyorsun? Bu da bir şey istiyor abi. Çıldırmalıksınız yemin ederim var ya. Ne istiyorsunuz bu kadar ya? Şimdi D ile vuruyoruz. Space'te etkileşime geçiyoruz. Yön tuşlarıyla da normal oynuyoruz. Tamam, madem burada bir bok yapamıyoruz. Aa, ben onu vurdum, bu yamuldu. Baya baya yamuldu. Demek orada bir şeyler olacak. Baya baya şeyler var. Şey, kim ne istiyordu ben bunu unuttum yani. Ben bunların hepsini aklımda tutamam ki. Şimdi sen sağlık mı istiyorsun? Sağlık kiti mi istiyorsun? Ben sen nereden bulayım ustam sağlık kitini? Yani hastalanmışsın, geçmiş olsun da ben ne yapabilirim sana ya? Bir dakika. Çok gereksiz bir şey buldum. Şimdi ustam sen bana bunu vermen lazım bunları. Ben bunları nasıl... Sen sağlık kiti. Oha ya. Su, mu, bir sürü şey var burada. Bir tane daha kapı çıkmasın. Çıldırırım. Bu ne?
Abi ben bunların hepsini nasıl yapabilirim? Bir de alt tarafı ben bir tane kerpeten istemiştim. Ne kadar çok bulmacamsı. Tam suyun yok senin. Abi suyun yoksa ben hangi birinize bakayım? Bu ne? Mesela bu ne mesela? Buraya bomba mı atacağım ben? Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah. Al lan. Al. Amelelikte üstümüze yok. Of bu ne? Ben buralara nasıl ne ara geldim? Ben buralara ne ara geldim usta? Usta, usta ne oluyor bize usta? Tam oraya su gitti şu an. Çok chill bir şeysin sen, bunu biliyorsun değil mi? Sen çok uyuz bir bulmacasın. Abi suyu da boş verin ya. Ha? Ben şu an bunu çözmek zorunda mıyım mesela? Çünkü o kadar çok şey vardı ki etkileşimli. Bu ne mesela? Ha, ipucu daha vermedin sen. Tamam.
Şey su nereden nereye gidiyor? Ben onu anlamadım ilk önce. Ben onu harbiden anlamadım yani. Şaka değil. Bak. Benim şu ortayı bağlamam lazım da. Bak, şu sıçtığımın şeyi hareket etmese çok güzel olacak. Dur bir yardım alalım ya. Ha, sadece biz bunu mu bağlayacağız? Yani mantıklı zaten. Ha, mantıklı olan o zaten. Tam oldu herhalde. Tam oldu işte bu. Ha, bu kafi bence. Ha. Hadi şimdi siktir git yap şunu. Tamam şimdi biz bunu ne yapacağız şimdi? Şimdi ben bunu kime verecektim? Unuttum ki ben bunu kime vereceğimi. Abi o kadar çok şey var ki. Bakar mısın? O kadar çok şey var ki. Ben bunu kime verecektim? Allahsızlar. İnsan 2-3 tane bulmaca koyar. Bütün map'i açık dünya bir şeyde bulmaca gibi yapmışsınız. Ben bunu kime vereceğimi unuttum ya. Buna mı veriyorduk? Bu sağlık kiti istiyordu. Kime veriyorduk biz bunu? İpucu yok diyor. Çıldırmalıksın ya.
Ik welgerte Asta dabei.
Bu ne mesela?
Ein Vogenschnuppermarsch.
Allah Allah ya. Dur bakayım. Abi inanılmaz. Şuraya bak. Şuraya bak. Ben niye mektup aldım mesela şu an?
Den Knoten auf de Klaus.
Street.
Ik welgerte als dabei.
Burası yatakhane. Çok zor bir bölüm. Çok zor. Cidden çok çok zor. Tamam, tuvaletlere açıldı kapı. Bunları açamıyor muyuz buraları?
Tamam, burada su var abi. Tamam, burada su var. Şimdi ben kap bulmam lazım. Okey. Ben bu kemençeyi ne yapacağım? Ben o kemeri aldım da ne yapacağım abi? Ne yapacağım ben bu kemeri? Ben burada ilerlemem mi lazım? Ben burayı biliyor muyum? Yok. Olur mu? Yemedi. Bir şey diyeceğim. Bir şey sarkıtıyorduk. Burada kap gibi bir şey var. Bir dakika. Şu sosis.
Ich got Aster dabei.
Tamam, sen antin kuntin bir şey istiyorsun. Senin de ağzına sıçacağım ben, bekle. Ağzına sıçtım veleti seni. Ha? Ne verdi bu? Sağlık kiti mi verdi? Ha, şimdi işte işler yerine gelecek ufak ufak. Önemli olan ilkini bulmaktı. Tamam. Şimdi sağlık kitini alacağız. O hasta arkadaşa vereceğiz. Bakalım o bize ne verecek. Hasta arkadaş neredeydi ya? Burada mıydı? Evet, buradaydı. Al ustam. Al sana antibiyotik. Adamsın. O mu atacaksın? Bunu da atacağım mı bana? Aa, harbi atıyor lan. Hepsini atıyor vallahi bunu. Parametreler kaydediliyor diyor. Tamam, şimdi ben boyun flörünü aldım. Nereye sokacağım ben şimdi bu boyun flörünü? Boyun flörüyle acaba biri orada dayak yiyor galiba. Şu yatakhaneye mi gireceğim? Boyun flörüyle. Olabilir mi dersiniz? Belki olabilir. Denemekte fayda var. <clears throat> Ne olur al beni lütfen. Adamsın ya. Aa, hoppa. Beyler iyi oyunlar. <laughs> Teşekkürler. Hadi ben siktir olup gidiyorum. Sen ne yaparsan yap. Tamam şimdi bunu kime veriyorduk? Bunu bu sucuğa vermiyoruz. Sucuğun işini çözdük zaten. Tamam bunu şeye veriyoruz. Sosisçiye veriyoruz. Kasaba. Kasap bizim işimizi çözüyor. O bize et verecek. Aynen. Biz eti köpeğe vereceğiz. Güzel. Kralım ah. Ya sen var ya adamsın ya. Sen var ya ben bir tanesin ya. Pro vermişiz. Aa. Şimdi ben bu domatesi atıyorum lan ben bu domatesi. Oğlum ben bu domatesi bildiğin atıyorum şu an. Bir dakika. Ben bunlara domates verebilir miyim? Aa, harbi harbi ben domates atıyorum şu an. Ne var buralarda? Buralar su mu var ya? Bu işimi görmez benim. Yavaş yavaş çözeceğiz inşallah. Burada o hasta olan var değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Bu tap da her bir sikime çıkıyor. Ne? Ne tap? Tamam. Aa, baya aa bir dakika. Ete vuracağım oradan. Ben bunun kafasına atayım bunu. Buradan olabilir mi? Abi yemin ederim var 2500 IQ'yum ya. Muazzam muazzam. Köpüş gel buraya köpüş. Al köpüşüm. Aynısı pişmiş mi istiyorsun sen bir de? Aa, okey. Bizzat adamın eline veremiyoruz peki. Oh şükürler olsun.
Oha, seviyor musun sen bunu cidden? Ne oluyor lan? Ne olur o kerpetin için bir şeyler yaşamadığımızı söyle. Hop. Lan ne oluyor? Ben bu çalıya girer miyim? Girdim bile. Kaç. Kaç. Kaç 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 Karl kaç. Kaç çocuğun için kaç. Eyvah, sıçma keyfisi. Kaçamadık. <laughs> Kaçamadık. Ağustos 1914 Saint Logalar Kilisesi. Ne oluyor lan? Kim evleniyor? 1914 diyor. Savaş var o zamanlar. Aa, biz savaşırken bunun manitası evlendi mi yoksa? Aga ne koyar be. Hayo bu bizim geçmişimiz, tamam. Tamam, bu bizim geçmişimiz. Ha siktir. Eyvah. Karımız ölmüş mü yoksa bizim? Karımız ölmüş mü? Evet ölmüş. Ah be. Köpüş bizi buldu. Hı. Tutacak köpüş, tutacak. Kalk. Evet. Good boy. Evet beyler bayanlar, bu videonun da burada tabii ki de sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni ne bileyim bir taraflarınıza şey ettiniz. Misafir ettiniz. Televizyon, telefon, tablet, bilgisayar her neyse. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Artık 1000 aboneye ulaşmak istiyorum. Discord grubumuza gelmeyi mutlaka ihmal etmeyin. Bugünlük benden bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.